Merhaba Sayın Donanım Haber üyeleri. Tanıtacağımız araç Fiat Stilo 1.6 dinamik modeli. 2004 modeli olan aracımız. Aracımızda ABS, şöyle gösterelim. ABS, klima, 4 cam otomatik, elektrikli aynalar, yol bilgisayarı, City modu standart olarak sunuluyor. Kolçaklar, önde bulunan kolçak ve arkada bulunan kolçak. Şöyle gelelim. Arkada bulunan kolçak dinamik modellerinde standart olarak sunuluyor. Dinamik modellerinde yemek masası standart olarak sunuluyor. Ayrıca şuradan çektiğimiz zaman koltuklar öne ve arkaya hareket edebiliyor. Ayrıca şurada düğmeye bastığımızda koltuklar bu şekilde yatabiliyor. Şöyle. Ayrıca şuradan bagaja ulaşabiliyoruz. Geri çektiğimizde geri eski haline gelebiliyor. Ayrıca şurada gördüğünüz gibi yolcuların lüksü düşünülmüş ve arkaya buradan hava gelebiliyor. İstersek bunu kapatabiliyoruz. İstersek açabiliyoruz. Size müzik sistemini tanıtayım biraz. Araçta CD çalar standart bulunuyor dinamik modellerinde. CD çaları açalım. Araçta hi-fi müzik sistemi var. Altı hoparlör ve yüksek güç üretiyor. Gördüğünüz gibi sesi bozmuyor. Bozmadan veren altı hoparlör var. Dediğim gibi hi-fi müzik sistemi var. Araçta çift torpido gözü var. Birincisi burada soğutmalı. Yazın klimayı açtığımızda Buradan soğuk hava geliyor. Ve küçük bir buzdolabı oluyor aracımızda. Yine burada büyük denilebilecek bir torpido gözümüz var. Araçta burada ışıklı makyaj aynası var. Şurada bir gözümüz var. Buraya da güneş gözlüğü koyabiliyoruz. Ayrıca burada gizli bir gözümüz var. Gördüğünüz gibi. Şurada şurayı çektiğimizde çekemiyorum. Burada gizli bir gözümüz var. Evet. Başka var. Aracın bagajını açalım. Aracın bagajı bayağı geniş. Tabi LPG tankı da bende büyük bir yer kaplıyor. Normalde bu LPG tankı olmadığı zaman tabii ki de daha büyük bir alan. Araçta park sensörleri standart. Ayrıca ek olarak 2004 yılından sonra hız sabitleyici şu bölümde yer alıyor. Hız sabitleyici tabi bende yok, benimki 2000 çıkışı olduğu için. Ve dijital klima standart olarak sunuluyor. Ayrıca tabi park sensörü, yağmur sensörü, far sensörü gibi sensör paketi aldığınız zaman da araçta daha bir lükslük oluyor tabii ki de. Buradan aracın yol bilgisayarı şuradan kontrol ediliyor. Buradan anlık speed, işte trip time, trip B. Ya detaylı bir yol bilgisayarı var araçta gördüğünüz gibi. Buradan My Car menüsüne ulaşabiliyoruz. Servis, buton volume, buzları volume. Buradan aracı İngilizce değiştirebiliyoruz. İşte dereceyi değiştirebiliyoruz. Mesela şöyle Fahrenheit yapıyoruz. Geri aldığımızda devam ediyoruz. İşte speed lock var mesela, speed lock aracın driver lock var. Bayağı bir şeyli yani. Evet. Yapamadım. Ha. Speed limit. Evet, eksiltme diyoruz. Başka ne diyebiliriz ki? Kapat.